Karımı alıp emniyete götürmüş, avukatlar yetişememiş bile ve ben sağ koluma ulaşamıyorum. Sebep?
Özel bir iş görüşmem vardı Timur. İnan böyle olsun istemezdim.
Nasıl olsun isterdin Özgür? Ne görüşmem vardı?
Abdullah parasını istemek için beni aradı. Ben de yüz yüze görüşmek için yanına gittim. Bütün mesele bu.
Ne parası?
Senin fidye parasının bir kısmını Abdullah vermişti.
Öyle mi?
Sen bunları kafana takma canım. Maalesef Özgür neyi nerede söyleyeceğini hala öğrenememiş.
Timur bugün bayağı gerildi biliyor musun? İşin içine polis girince dengeler değişti.
Çok normal. Karanlıkta yaşayan adamlar bunlar. Polis peşlerine takılınca endişeleniyorlar tabii. Yasemin nasıldı?
Ne dediysem yapmış. Üstesinden gelecek. Güveniyorum ona.
Bu kadar derin bir görevdeyken bütün dikkatimizi Yasemin'e vermek canımı sıkıyor. E ama sen güveniyorsan
Güveniyorum abi. Bize ihtiyacı var. O yüzden dediğimizden çıkmaz. Abdullah ne yapıyor kim bilir. Sesi soluğu çıkmıyor.
çıkar yakında. Timur'un polise bulaşması hoşuna gitmemiştir.
Abdullah Bey.
Allah neşeni bozmasın Kunduzi. Şarkılar falan. Eğleniyorsun ha.
Abi işte yani kendi çapımızda. Hayırdır abi, bir kusurumuzu mu gördün? Eğer bir şey varsa yapalım.
Ulan bütün işi batırdın. Güya senin aklını oyup Timur'un altını oyduk. Olduğu yok. Adam evinde oturuyor mutlu mesut.
Abi yani ne desen haklısın. Bu sefer biraz öyle oldu. Yani ama elime fırsat geçse ben o zaman...
Ne yaparsın mesela?
Abi biz ekmek yediğimiz eli mahcup etmeyiz. Öldü ölelim icabında abi.
Şimdilik ölmen işime yaramaz Kunduzi.
Ama fırsat fena fikir değil. Yaklaş.
Abi bu, bu nedir?
Şimdilik seni alakadar etmez. Ama eminim bunu saklayacak güzel bir yerin vardır. Fırsat dedin işte fırsat. Buna gözün gibi bak. Eğer başına bir şey gelirse o zaman ben de sana öl derim. Sen de ölürsün Kunduzi.
Nasıl emredersen abi. Başım gözüm üstüne.
E Furkan? Doktora nasıl gidiyor?
Bitmek üzere.
Ne güzel. Keşke bitirip gelseydin. Boşuna ara vermiş oldun.
E okulun parasını babam ödeyince çok umursamamıştır herhalde.
Yok. O durum umurumda, merak etme. Ya benim asıl derdim akademisyenlikle ilgili. Ya benim için fazla sıkıcı abla.
Aslına bakarsan şirkette tam sana göre boş bir pozisyon var. Ben de çalışmak istersen.
Nasıl yani? O kadar uğraştı doktora için. Şimdi gelip şirkette mi çalışacak?
Uğraştı da sahada deneyim kazanmak da önemli. Bir de öyle doktora yapacağım da öğretmen olacağım, hoca olacağım gibi bir derdi yok sanırım.
Yani yok vallahi. Ya fena fikir değil aslında. Ya abla hem senin yanında da olmak istiyorum zaten. Enişte ben bunu bir düşüneceğim ya. <laughs> Bir heyecanlandım.
Düşün.
Timur sen bizim için çok şey yaptın zaten. Yani Furkan'ın yurt dışında kendi ayakları üzerinde kariyerine adım atması daha doğru olur bence.
Ne demek çok şey yaptın. Bu masada oturan herkes benim ailemin bir parçası. Ne gerekiyorsa yaparım, yapmaya da devam edeceğim. Furkan sen düşün. Ama bil ki yanımda yerin hazır.
Nevin iyi misin? Yemeğinle oynuyorsun da deminden beri.
Ya evet şey çok temizlik yaptım da yoruldum. Hadi ben tatlıları getireyim.
Kahverengileri ye.
Onun adı Şehriye, ben biliyorum.
Kim öğretti?
Ben kendim öğrendim.
Ne?
Kendim biliyorum ben.
Yalancı.
Yo.
Evet.
Teyze kaç saattir arıyorum açmıyorsun. Neredesin sen?
Sen de açmıyorsun telefonlarımı. Sürekli meşgule alıyorsun.
Ya tribin sırası mı şimdi? Dinle beni. Ferda çıkmamıştır değil mi? Bugün beni biri aradı.
E, bilmem ki. Ne dedi arayan?
Havuza giriyor musun falan dedi. Sonra yakında görüşeceğiz dedi, kapadı suratıma.
E, yok kızım, e, o daha çıkamaz. E, seni rahatsız etmek için hapishaneden aramıştır.
Teyze eminsin değil mi?
Eh, sen bir sakin ol kızım. Ben bir soruşturayım ama daha çıkamaz o.
Tamam sen sor soruştur bana haber ver. İnşallah çıkmamıştır.